Doğal tedavi nokta org isimli benim sitemde dört bin dört yüz bitki resmi var. Açıklaması var. Nerede yetişir, nasıl yetişir, hangi bitki. Mesela ada çayının seksen üç çeşit ada çayı var. Sadece biri şifalı. elli iki çeşit kekik var. Sadece biri şifalı. kırk çeşit papatya var. Sadece biri şifalı. doksan çeşit alıç var. Alıç. Kalp damar için doksan çeşit alıçtan sadece ikisi şifalı. Yani bunlarla ilgili ben yıllarca çalıştım, çalıştım, site hazırladım. Siteler var. doğal tedavi nokta net, doğal tedavi nokta org. dört bin dört yüz bitki ve bunlar hakkında geniş bilgi var.
Evet hocam, son telefonu alalım. Ee, zaten söylediklerinizle mesajı içerdi. Birkaç cümleyle toparlayalım ve noktayı koyalım. Yaklaşık iki, iki buçuk saattir birlikteyiz.
Öyle mi? beş dakika oldu zannettim.
<laughs> Yok, epeyce gitti. Ee, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hemen sorunuzu alalım.
Tabii benim eşim bir haftadır rahatsız da dün doktora götürdük. ZATÜRRE teşhisi konuldu. Acaba bunun için ne gibi bir tedavi önerirsiniz?
ZATÜRRE teşhisi konulmuş bir hafta önce. Tabii tedirgin aile.
İksir, aloe vera jel, sinirli ot forte, tansiyonu, kolesterolü var mı?
Hayır.
İksir, aloe vera jel, bronşit çayı, enfeksiyon çayı, sinirli ot forte. Sinirli ot şu bitki bronşite karşı, öksürüğe karşı, zatürreye karşı dünyada en etkili bitki. Eski Romalılar buna yara otu demiş. Eski Çinliler buna verem otu demiş. Türkler de öksürük için kullanmış.
Hmm.
Şimdi bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Fakat kaynattığınız zaman, çayını yaptığınız zaman etkisi kalmıyor. Klinik araştırması var, belge var, bilgi var. Bununla ilgili sinirli ot, forte.
Anladım. Ee, müracaat edeceksiniz, iletişim kuracaksınız ve bunları kullanacaksınız. Hocam, e, programın sonuna geldik.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Yoğun bir e, rağbet vardı programa. Yoğun sorular geldi. Arayanlar hakeza öyle, telefonlar e, kilitlendi. Epeyce de zorlandık biz de açıkçası. Son olarak bütün işte saydığınız hastalıkların şifası doğada dediniz. Ben de yirmi dokuz yılımı verdim. Bir takım karışımlar elde ettim. Elde ettiğim karışımların tümü de Avrupa'da, dergilerde, şurada burada yayınlandı. Klinik deneyleri mevcut. Bu ilaçları alacak olan insanlar neye dikkat edecek ve size nasıl ulaşacak? Son sözleriniz. Toparlıyoruz ve noktaya koyuyoruz.
Sitemiz bitkisel tedavi nokta com veya doğal tedavi nokta net. Herkesi araştırsınlar, beni de araştırsınlar, onu da araştırsınlar, şunu da araştırsınlar. Kim üçkağıt yapıyorsa ondan uzak dursunlar. Şikayet var nokta com diye site var. Vatandaş yazmış şikayetini, kullanmış.
A B C kişinin kullanmış olduğu ürününü hastanede olmuş bir sürü insan var. Yani sağlığımızla oynamak istemiyorsak dikkat edelim. Bir, bir ikincisi de ki insanlar çocuklarının kendilerinin ne yediğine dikkat etmeli. Çikolata, jelibon, gofret, kek vesaire, chips gibi içerisinde mısır şurubu içeren şeyler maalesef Türkiye'de birçok firma birçok şey üretiyor. İçine doğal şeker katmıyor. Mısır şurubundan elde edilen, mısırdan elde edilen şekeri katıyor. Bu çok tehlikeli. Veya Çin tuzu dediğimiz sodyum glutamatı katıyor. Bu mesela hazır çorbalar, sodyum glutamat var. Bunlar ya yanlış beslenme. Bizi yavaş yavaş zehirliyor. Beslenmemize dikkat etmemiz gerekir bir. Kullanılan her türlü antibiyotik, antidepresan, antihistaminik vesaire gibi kimyasal ilaçlar bağırsaklara atılan mini atom bombası gibi. Her insanın bağırsağında düşünün ki şöyle iki kilo bakteri var. iki kilo her insanın bağırsağında. Bu iki kilo bakterinin normal olarak yüzde doksan dokuzu faydalı bakteri. Biz ne yapıyoruz? Kimyasal ilaç kullanarak harakiri, Japon usulü intihar, ama bizim bu harakiri yavaş yavaş ölüm.
Hmm.
Yavaş yavaş. Yıllar sürüyor. Japon usulü hemen ölme değil. İlaç kullanarak kişi aslında kimyasal ilaç kullanarak kendini zehirliyor. Ben kendimi on üç sene zehirledim ve kullanmış olduğum ilaçlar on üç yaşında yirmi altı yaşına kadar romatizma nedeniyle kullandığım ilaçlar gastrit, ülser, bronşit, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem ve sonunda panik atak, depresyona sebep oldu. Ben bunlardan kurtulabilmek için araştırmalar yapa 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 çözümler ürettim.
Hmm. Yani kısaca herkes e, doğaya yönelecek, bitkiye yönelecek, e, deneyi e, ispatlanmış, bunların üzerinde e, Avrupa'da dünyaca ünlü dergilere yansımış bu karışımları kullanacak diyorsunuz.
Tabii. Klinik araştırması.
Klinik araştırmalar yapılmış bu konuda.
Belge var, bilgi var. Belge ve bilgi sunamayan insana yaklaşmayacağız. Belge var, bilgi var elimizde. Benim yazmış olduğum bu kitapta, üç ciltli kitapta binden fazla üniversitenin klinik araştırması. Belge ve bilgi sunuyorsa kişi problem yok. Kim olursa olsun. Belge sunuyor mu? Klinik araştırması yapılmış diyor. Nerede yapılmış? Kim yapmış? Ne zaman yapmış? Araştıracak, soracak, takip edecek, öğrenecek. Sonra sonra. İna, görecek, ondan sonra kullanacak.
Evet hocam, e, teşekkür ediyoruz.
Hürmetler.
Epeyce bilgi verdiniz, epeyce sizi yorduk.
Estağfurullah.
Ama söz konusu insan sağlığı ve önemli bir konuydu. Yorulmaya değerdi.
Tabii.
İki buçuk saatlik, iki, iki buçuk saatlik yolculuğun da sonuna geldik.
Ee, başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İnşallah bu ve benzeri programlarla daha geniş kitlelere aktarılır bu şifalı bitkiler. Herkes de karınca kararınca tedavide kullanılır.
İnşallah.
Sevgili seyirciler, bu akşam konuğum, e, bu sefer doğru söyleyeceğim, birkaç defa e, e, yanlış söyledim. İbrahim Gökçek, Herbalist, bitki uzmanı açılımı.
Gökçe.
Kendisiyle e, şifalı bitkiler üzerine e, sohbet ettik. İki buçuk saatlik bir sohbetti. E, gerçekten bir yoğunluk vardı, ciddi bir katılım vardı. Yine önümüzdeki günlerde, haftalarda bu ve benzeri konuları paylaşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın ama lütfen barış içinde olun.